ADC üçgeni AD kenarı boyunca katlanıyor. Yani şu renkli üçgen katlanıyor. İkinci şekildeki bu renkli üçgen elde ediliyor. Yani ADC üssü üçgeni ile ADC aynı üçgenler, eş üçgenler. İkinci şekilden devam edelim. 15, 20 buraya aldım. EDC üssü üçgeninin çevresi isteniyor. ABC dik üçgen 15, 20, 25 üçgeni. Yani BC 25. BE uzunluğuna P diyorum. Öklit durumu var. Dikten dik inilmiş. Dolayısıyla Öklit formülünü uygularsak 15'in karesi P çarpı BC'nin tamamı yani 25. 15'in karesi 15 çarpı 15. 5'lerle sadeleştiriyorum. Burada 3 çarpı 3 kaldı. Yani P eşittir 3 kere 3 9. P'yi 9 bulduk. Şuraya x dersem bunun tamamı 16 olacak. Çünkü BC 25 olduğu için 9'a attık. 16 kaldı. Buraya da x dedik. O halde burası 16 eksi x. ABE üçgeni 9, 12, 15 üçgeni burası 12. AC üssü ile AC eşit olacağı için yani 20 olacağı için burası 12 ise burası 20'ye tamamlarsak 8. DC ile DC üssü de birbirine eşit. Bunlar eş üçgenlerdi. Yani burası 16 eksi x ise burası da 16 eksi x. Şimdi çevreye yazalım. 8, x ve 16 eksi x'in toplamı. X'ler birbirini götürdü. O halde çevre 24 santimetre.